Merhaba arkadaşlar. on üç Haziran Pazartesi Şanlıurfa altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu çok karışık. Sürprize çok müsait. O yüzden üç tane bahis için sürpriz at söyleyeceğim. on bir, dokuz, dört. on bir, dokuz, dört. Yedili plase için plasenin birinci ayağında bir numara Ezmirşan yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak on, üç, bir. İkinci ayak dört, on bir, altı. Üçüncü ayak yedi, dört, iki, altı. Dördüncü ayak iki, üç. Beşinci ayak on bir, dört, bir, iki, altı, dokuz. Son ayak dokuz, bir, dört, yedi. Şanlıurfa tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.